Herkese merhabalar, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda Epic Games'in mega indirimleri geldi. Mega indirimler hakkında konuşacağız. Ee, neler alınmalı, neler alınmamalı. Üstüne tavsiyelerimi, e, önerdiğim oyunları konuştuğumuz bir video olacak. O zaman oyunlara geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açıp videoyu beğenip aşağıdan da nacizane güzel yorumlarınızı, fikirlerinizi, oyunlarla ilgili, oyun piyasasıyla, camiasıyla ilgili yorum yapmayı unutmayın ve bunları bu videoyu şeyde yayında çektim. Yayın e, Twitch kanalıma da gelmeyi unutmayın. Ona da hakkında ve açıklama kısmında bulabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. O zaman hadi oyunlara geçelim. Evet, gelelim indirimlerimize. Gelelim indirimlerimize abi. Epic Games'te mega indirimler var. on altı Mayıs on üç Haziran arası sürüyor. Buradan şimdi birkaç tane oyun önereceğim sizlere. Böyle gözüme çarpan, güzel, beğendiğim. Bu arada bu fiyatları görüyorsunuz. Red Dead Redemption iki altı yüz lira falan filan. Bu indirimden sonra zamlanma ihtimali var. Yani bu gördüğünüz altı yüz lira şu anda Red Dead Redemption'ın en düşük fiyatı olabilir. O yüzden istediğiniz bir oyun varsa, beklediğiniz bir oyun varsa almayı kaçırmayın derim bu indirim. Steam'de zaten biliyorsunuz dolarla çok pahalı. En azından Epic bir nebze de ucuz ki indirime girdiğinde de daha da ucuzlamış gördüğünüz üzere. Ki ben birkaç tane de ben çekeceğim. Sepet yaptım bir üç tane kadar. Birkaç tane daha bir şey almayı düşünüyorum. Bakacağız ona bir duruma göre. Şimdi sıradan gittiğimizde burada Alan Wake iki var. Alan Wake iki abi bu fiyattan yüzde yirmi indirime girmiş. O yeni çıktı oyun zaten. Fiyatı bu iyidir. Dediğim gibi zamlanabilir. Bundan sonra gördüğünüz fiyat en düşük fiyat olabilir. Alan Wake ikiyi kaçırmayın abi. Bir gerilim oyunu, güzel oyun hikayesi olsun. Sinematikleridir, sunumudur, güzel bir oyun. Bu fiyattan akar gider, kaçmaz. Onun dışında benim en sevdiğim oyun olan zaten Red Dead Redemption iki. Red Dead Redemption ikinin üstüne söyleyecek çok fazla şey var ama çok fazla da yok. Hani anlatmaya gerek yok. Anlatsan roman olur da zaten adamlar oyun yapmışlar. altı yüz lira abi bak. bin beş yüzden altı yüz liraya düşmüş. Ben bu oyunu aldığımda üç yüz liraya aldım ben bu oyunu ki o zamanlar orijinal fiyatı beş yüz lira mıydı? O civarda bir şeydi diye hatırlıyorum ya. Ben bu oyunu üç yüz liraya kapatmıştım indirimde. Zamanında Steam dolara geçmeden önce, o kadar zamları yemeden önce üç yüz liraya kapatmıştım. altı yüz lira. Tertemiz abi. Red Dead Redemption mükemmel bir oyun. Yani bunu al direkt. Bunu hiç kaçırma. Pişman olmazsın bu oyunu aldığına. Dedim ki anlatmaya gerek yok. Mekanikleri olsun, hikayesi olsun, derinliği olsun. Ya açık dünyanın yaşayan bir dünya olması olsun. Bu oyun felaket bir şey.
Bu oyunu kesin edin yani edinmediysen. Bu oyun mükemmel, en sevdiğim oyundur dediğim gibi benim de. Keza cowboy teması vesaire falan filan. Ben bitiyorum yani. G T A beş üç yüz yetmiş dört liraya düşmüş. Yani online online muhabbetleri oynuyorsan, yoksa elinde hala daha yoksa bu günümüzde üç yüz yetmiş dört liraya alınabilir diyeyim. Çok da fazla konuşacak bir şey yok. Bir ara bedava dağıtıyor Epic zaten. Hogwarts Legacy, bu da yeni çıkmış bir oyun. Çok fazla olmadı çıkalı üstünden. Ee, Harry Potter hayranıysan, büyülü müyülü bilim kurgu vesaire falan filan seviyorsan gider. beş yüz elli liraya düşmüş. Fiyatı da gayet iyi şu anda. Gider. Yani büyülü müyülü antin kuntin işler seviyorsan, Harry Potter hayranıysan zaten direkt kaçırma bunu. Hogwarts Legacy'de alınabilecekler listesinde bir köşede var. Dead Island e, iki çıktı yeni, üç yüz yetmiş dört lira fiyata düşmüş. Çok fazla indirime girmiş. Bu neden bilmiyorum. Tutunmadım. İlk oyunu bayağı sarmıştı zamanında. İzlemiştik o zamanlar <laughs> tabi oyun oyun oynayamıyoruz. Bilgisayar kaldırmıyor. Bir izleme fırsatım olmuştu Dead Island'ın ilk oyununu. Güzel bir oyun. Zombi mombi seviyorsan vurdulu kırdılı parçalamalı. Ki M M O F P S bir oyun bu. M M O F P S değil pardon. F P S bir oyun. M M O F P S nereden çıktı? Güzel bir oyun. Hikayesi nasıl bunun bilmiyorum. Ama üç yüz yetmiş dörde hitap ediyorsa gider. Ben çok tavsiye etmiyorum yani üç yüz yetmiş dört lira Dead Island ikiye vermeyi ama sevenine gider diyelim. Onun dışında şöyle geçtiğimizde başka ne görüyoruz? O burada Cyberpunk direkt Ultimate Edition dokuz yüz yirmi üç lira. Cyberpunk'ın bildiğiniz gibi büyük bir D L C'si çıktı. İkisini beraber bunda bak bu. Bu muydu? Yok, bu Ultimate Edition lan. Ultimate Edition mı? Bu Ultimate Edition. D L C değil herhalde. Var mı D L C bunun için? Bakayım. Phantom Liberty ile Night Ek pakette varmış, tamam. Ek paketi Phantom Liberty tam varmış. dokuz yüz yirmi üç lira. Normal fiyatı beş yüz lira oyunun. D L C paketi de Phantom Liberty ek paketiyle beraber dokuz yüz yirmi üç lira gibi bir fiyattan listelenmiş.
Kaçmaz abi. Cyberpunk kaçmaz yani. İlk başlarda evet şeyleri vardı. Neydi onun adı? Bug'lar maglardır, cartlar curtlar vardı ama gerçekten farklı bir boyut. Gelecek cyber teması ki punk teması da birleşmiş. İkisi bir arada. Dehşet bir oyun hikayesi falan filan. Derinliği, bu oyun da çok derin bir oyun. Derinliği falan filan dokuz yüz yirmi üç liradan ek paketiyle birlikte direkt bunu listeye ekle abi. Bunu al, kaçırma bunu. Bunu kaçırma. Bir daha bu fiyattan bunu bulamayabiliriz yani. O yüzden bunu da ekle. Evet, geçtiğimizde başka neler var burada? Diğer oyunlar da var. Bilmediğim oyunlar var pek fazla mesela. Skull and Bones'u bilmiyorum. Bunlar da güzel oyundur tahminim. Bildiğiniz varsa bu fiyattan kaçmaz mı? bin liralık oyun yüzde elli indirimde beş yüz liraya düşmüş. Şu anki günümüzde beş yüz lira normal artık. Normal karşılanıyor. Hatta iyi bir fiyat olarak karşılanıyor. O yüzden alabilirsiniz. Burada God of War'u görüyoruz. God of War şu anda da kanalda serisini yaptığım bir oyun zaten. Güzel. God of War güzeldir abi. dokuz liradan dört yüz elli liraya düşmüş yüzde elli indirimde. Bunu al oyna. Al oyna. Mitoloji falan filan. Cartçu seviyorsa zaten Kratos gibi bir baba yiğit gibi yapmışlar zamanında adam. God of War PlayStation oyunları zaten efsane. Buna kaçırma. Bir süre şey yapıyor. Hani tekrara düşüyormuş gibi hissi veriyor sana ama bir yerden sonra bir kırılma noktası var. Oradan sonrası dehşetül vahşet sarıyor. God of War gider abi. Yani mükemmel savaş mekanikleri, dinamikleri olsun, sinematikler olsun falan filan. Efsane bir yapım. God of War zaten efsane bir yapım. Bu fiyattan kaçırma abi bunu. Güzel bir fiyata düşmüş. Al koy bir köşeye. Oynarsın yani. Evet, bir diğer bakalım buradan oyunumuza Last of Us Part bir. Last of Us Part bir yedi yüz otuz altı lira. Çok düşmemiş bu, evet. Ama Last of Us yani, anladın mı? Türkçe dublaj özelliği mi desteği mi diyeyim artık. Olsun. Derinlik, hikaye, cart curt, felaket bir şey bu da. Oynanış falan filan zaten ilk oyunun remake'i bu. Dehşet bir oyun ya. Görüyorsun bak zaten. Felaket bir oyun.
yedi yüz otuz altı liradan bunu da alabilirsin. Bunu aldığına pişman olmazsın yani. Bunu direkt al, kaçırma. Bu da bir PlayStation oyunu. PlayStation oyunları zaten ayrı bir boy, ayrı bir seviye. Bayılıyorum PlayStation oyunlarına yani. Last of Us'ta böyle bir yapım. İkinci oyunu da yakın zamanda gelecektir P C'ye. Ona da bakacağız gelince. Ama Last of Us'ta al oyna abi. Al oyna bunu bu fiyat. Daha bu düşmez muhtemelen daha aşağısına. Yani zam yer bu muhtemelen dediğim gibi oyunda. Bu fiyattan dediğim gibi bunu da ekle kütüphane. Onu da ekle. Last of Us'ta da geçtiğimize göre Marvel Spider-Man benim bebeğim, vazgeçilmezim. Gönlümün sultanı. altı yüz elli liraya düşmüş bin yüz liradan. Buna diyecek hiçbir şey yok. Bak hala açıp açıp şehirde dolaşır kafa dağıtırım. O kadar güzel bir oyun ki yani. O evrenin en iyi mekaniğini yapmışlar oyuna resmen. O şehirde ağ atma olsun, sallanma olsun, uçma kaçma olsun. Ki hikayesi de efsanedir zaten. Sinister Six'i anlatıyor. Sinematikler falan, oynanış falan filan. Spider-Man, Insomniac yapmış bu oyunu yapmış. Spider-Man'i yapmış Insomniac. İkinci oyun da çıktı bildiğiniz üzere. İkinci oyun da dehşetül vahşet bir şey oldu. İlk oyunu oynamadıysan abi altı yüz elli dokuz liradan kaçırma. Gerçekten bak pişman olmazsın yani. Bu fiyattan bunu kaçırma abi. Gönlümün sultanını da geçtiğimize göre bakalım başka neler var. Suicide Squad. Bir bakalım. Bu yeni çıktı biliyorsunuz bildiğiniz üzere bin üç yüz liradan e, yüzde altmış indirimli beş yüz on dokuz liraya düşmüş. Beğenilmemiş oyun belli ki. O yüzden de böyle mega bir indirime girmiş. Epic Games'in mega indirimi gibi. beş yüz on dokuz lira eden bir oyun değil bu asla. Yani şöyle bir yüz elli iki yüz liralar üstü belki alınabilirdi de bu beş yüz on dokuz lira eden bir oyun değil. Bunu alacaksın, gidip God of War alırsın. Ne bileyim Red Dead Redemption alırsın yüz lira daha koyup da. O yüzden buna hiç bulaşmayın. Önüme çıkmış, çıkmışken göstereyim dedim. Yeni çıkmış bir oyun olduğu için de bilgilendirmek amacıyla Assassin's Creed Valhalla bin liradan iki yüz liraya düşmüş. Bunu alıp oynayabilirsiniz. Benim Assassin's Creed serisinde en sevdiğim bu. Neden mitolojisi şey, şey yüzünden. İskandinav mitolojisini ele alıyor çünkü. Vikinglerdir falan filan. Valhalla, Odin, Cart Curt. O yüzden Viking seviyorsan, Assassin's Creed oynayacağım diyorsan abi Valhalla'yı kaçırma. iki yüz lira zaten bak sudan ucuz amına koyayım. Bunun bir de şeyi vardı. Ragnarok diye paketi vardı. Nerede o Ragnarok Edition? Bunu al. üç yüz otuz dokuza kaçırma abi. Bu da Cyberpunk'ın e, Phantom Liberty gibi büyük bir D L C'si. Ragnarok. Al oyna. Uzun soluklu bir keyif sunar sana.
Ragnarok üç yüz otuz dokuz liraya da sudan ucuz zaten. Sudan ucuz yani gördüğünüz üzere. Bu şekilde Assassin's Creed'i de geçtiğimize göre diğer oyunumuz ne çıkacak bakalım. Miles Morales'i gördüm burada. Miles Morales ilk oyunun e, Marvel Spider-Man'in Peter kontrol ettiğimiz Miles Morales olanı. Ondan sonra çıkmış bir oyun. Bu da güzel bir oyun. Bu da dehşet bir oyun. Bunu da beş yüz otuz dokuz liraya alabilirsiniz ama şaibeli çünkü kısa sürüyor oyun. on saatlik mi ne gibi bir hikayesi vardı diye ee, biliyorum oyunun. Kanalda ben alıp serisini yapacağım ama hani bu fiyata bunu alacağın ilk oyun yoksa ilk oyunu alabilirsin. İlk oyunu al bu arada. İlk oyun gerçekten uzun soluklu ve güzel bir deneyim sunar size. Ama bu on saat bu fiyata Örümcek Adam çok seviyorsan alabilirsin. Ama ilk oyun yoksa kesinlikle buna bu parayı verme. Git ilk oyunu al direkt. Ondan sonra almak istersen, oynamak istersen verebilirsin. Bu da güzeldir dediğim gibi. Hikayesi kısa olmasaymış güzel olacakmış be. Ona bir el atacaktı ya PlayStation tarafı. Kısa tutmuşlar. Miles Morales de bu şekildeydi efendim. Bakalım bakalım bakalım. Burada Remantlar Prince of Persia Lost Crown. Bu yeni çıkan Prince of Persia oyunu bu arada beş yüz dokuz lira. Bu fiyata bu oyun bilmiyorum. Yani çok pahalı abi. beş yüz dokuz lira bu oyun çok pahalı. Zaten sekiz yüz elli liralık e, indirim fiyatından bahsetmiyorum bile. Çok pahalı ama Prince of Persia güzel bir yapımdır. Bu oyun da zaten yeni çıktı. Ama bu fiyata gitmez daha. İndirime girmesini bekleyin diyeceğim de daha bundan daha aşağı bir fiyata düşer mi bilmiyorum. Ama yani o şekilde. Çok tavsiye etmiyorum Prince of Persia'yı beş yüz liralık gibi bir fiyattan almanızı. Uncharted'ı gördüm burada. Uncharted abi. Ya Uncharted'ı anlatmaya gerek yok. Bütün serileri bir, iki, üç, dört, Hırsızlar Mirası, Cart, Cürt falan filan. dört yüz kırk dokuza kaçmaz abi. Türkçe dublaj. Last of Us bir bu iki. Anladınız mı? Mükemmel ya. Bunda bir bunda şey var bu arada. Uncharted dört ve e, Hırsızlar Mirası var. Bu şu gördüğünüz ablamla sarışın ablamı kontrol ettiğiniz oyun olan e, oyunu da oynayabiliyorsun. Bunu aldık. Alınca dört yüz kırk dokuza dediğim gibi kaçmaz. Türkçe dublaj, aksiyon olsun, dinamikler olsun, Grafikler, manzaralar falan filan, uçma, kaçma, cart curt, çatışma, akıyor oyun. Türkçe dublaj zaten o çatışmanın içinde böyle Türkçe bir şey duymam var ya, felaket bir şey yani. Hani altyazı okumuyorsun amına koyayım, millet çalışıyor Arda benim için aksiyonda. O yüzden Uncharted dokuz dört yüz kırk dokuz liralık fiyattan kaçmaz, kesin eklemelisin, bir PlayStation klasiğidir bu da. Gerçekten güzeldir. Onun dışında başka bakalım kaçırdığımız bir şey var mı? Mortal Kombat bir altı yüz liraya düşmüş yüzde elli indirimde. Dövüş oyunları seviyorsan yeni çıktı zaten, alabilirsin Mortal Kombat'ı. Çok üstüne bir şey demeyeceğim zaten. Her sene aynısı çıkartıyorlar. Dead Space. Oo. Dead Space bayağı indirime girmiş. altı yüz yirmi dokuz liralık fiyattan bayağı indirime girmiş. bin sekiz yüzden altı yüz yirmi dokuza düşmüş. Dead Space yeni çıkan bir oyun. Güzel bir oyun abi. Bunu kaçırma. Seviyorsan bu tarzı, bu temayı. altı yüz yirmi dokuzdan akar gider. Gerçekten. Uzay teması vesaire falan filan. Diyeceğim bir şey yok başka yani Dead Space ile ilgili. Bayağı indirime girmiş. yüzde altmış beşlik bir indirim. Başka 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 neler var? Geç şurayı da. Far Cry altı gitmez. Far Cry'nin en güzel oyunu üçüncü oyunudur. Oynayıp bitirmişimdir zamanında da. Güzeldir. Horizon iki yüz yirmi dört liraya düşmüş. yüz yetmiş dört indirimde Horizon da alabilirsin. Eski çağ ile yeni çağ karışımı bir oyun bu ya. Eski ile yeniye birleş bir harman mix yapmışlar bir. Harmanlamışlar. Güzel bir oyun bu da. iki yüz liralık bir fiyattan bunu kaçırma yani, akar bu. Rahat akar iki yüz yirmi liralık fiyat. Öyle, bunun hakkında da diyeceğim çok bir şey yok. Bakalım devamında neler bekliyor bizi hocam. Dying Light iki beş yüz kırk iki. Dying Light bilmiyorum yani beş yüz kırk iki lira edecek bir oyun mu? Birinci oyunu bedava dağıtıyordu bildiğiniz üzere, burada görüyorsunuz ve indirime girmemiş. Standart Edition. Dying Light'ın. İlginç. Hades iki çıktı. Hades iki yeni çıktı için indirime girmemiş. Bakalım başka nelerimiz var. Aa, Avatar'ın yeni oyunu indirime girmiş. Zaten bir tane oyunu var diye biliyorum. yedi yüz on dokuz liraya düşmüş. yüzde kırk indirimde bin iki yüz liradan. Yeni çıktı bu fiyat, bu indirim iyidir. Hani daha düşer mi bilemem. Tabii ki de zam da yiyebilir. Ama Avatar seviyorsan hocam, Far Cry, Mar Cry seviyorsan o tarzın Avatar abi. Hikayesi falan filan güzeldir diyorum. Avatar zaten güzel bir yapımdı. Film sektöründe, sinema sektöründe.
Hayatta kalma unsuru, aksiyon, macera, cart curtu barındıran Avatar'ın oyunu yedi yüz on dokuz liraya düşmüş. Bunu da alabilirsiniz dediğim gibi. Sevenine gider. Bakalım burada başka nelerimiz var. Öne çıkanlarda. Şöyle gözüme çarpan bir tane oyunum var. Oha lan. Hit Deluxe Edition gerçi de. Need for Speed seksen dokuza düşmüş iki bin altı yüz liradan. Değmez abi, değmez. Need for Speed şeyde oynadım. Unbound'da oynadım yeni çıkanı da. O Most Wanted ta- tadını vermiyor yani. Hikayesi falan filan çöp yani. Beğenmedim şahsen ben. Yani Forza git Forza Horizon beş al onun yerine. Daha iyi. Yani Dead by Daylight yüz seksen lira. Değmez. Ama yüz seksen liraya da bilmiyorum. Arkadaşlarını alıp da oynayabilirsin. Ekipli bir korku oyunu işte. Görevler görevler var. Bir tane boss var bildiğiniz üzere. Biliyorsunuzdur artık Dead by Daylight'ta. Ondan kaçıyorsunuz. Jeneratörler jeneratörler açıyorsunuz. Kaçmaya çalışıyorsunuz. yüz seksen liraya arkadaşlarına sarar diyorsan alınabilecek bir oyun diyeyim. Dead by Daylight bandında. Onun dışında gözüme çarpan başka güzel bir oyun. Ghost of Tsushima bu arada bilgisayara gelmiş. bin beş yüz liralık bir fiyattan da indirime girmez bu yeni geldiği için. Girmemiştir zaten. Onun dışında şuraya bakalım bir de buralarda nelerimiz var. Bir iki tane oyun var bu arada. Göstereceğim. Aa, Among Us dört seksene düşmüş lan. Bedava. Bu Battlefront'lar falan niye girmemiş indirime? Bunların girmesi lazım aslında. Evet. Söyleyeceklerimizi söyledik. Oyunlarımız hakkında. Şimdi G T A Trilogy abi. İndirimde. Tamam mı? Bu değil, bu değil, bu değil. Şu. Paketi görüntüledi. bin beş yüz liradan yüzde elli indirimde yüz elli liraya düşmüş. Ben alıp oynamayı düşünüyorum. üç oyun barındırıyor abi. beş yüz lira şey pardon yedi yüz elli lira. üç tane oyun oynamış oluyorsun. Eski nostalji G T A tadını. Yenilenmiş e, o eski oyunu yenilediler zaten. Farklı bir tarz kafa. Evet, çok başarılı beklediğimizi sunmadı bize ama yine de bu yapımlar efsanedir. Vice City olsun, G T A üç olsun, G T A San Andreas olsun, özellikle San Andreas ve Vice City. Bunlar mükemmel oyunlar. Yani şöyle söyleyeyim, oyun başı iki yüz elli liraya denk geliyor. Ben alıp da serisini de yapmayı düşünüyorum. yedi yüz elli liralık bir fiyattan üç tane oyun edinebiliyorsun. Nostalji olsun, nostalji yenileme olsun, akar gider diye düşünüyorum.
Bu şekilde trilojiyi de bir gözden geçirebilirsiniz. Onun dışında öne çıkanları da göremediğimiz şuradan açalım. Witcher abi. Witcher bir ara sudan ucuzdu ya. Bu bir ara on beş lira falan gibi bir fiyattan alınabiliyordu. Complete Edition'ı. Şu an sekiz yüz yirmi dokuz liraya çıkmış ve yüzde yetmiş beş indirimde iki yüz yedi liraya düşmüş. Abi Witcher da kaçmaz bu arada. iki yüz yedi liradan alınabilir hala bu oyun. Gerçekten, e, C D Projekt Red'in yapmış olduğu büyük yapımlardan, güzel yapımlardan bir tanesi. Uncharted dizisi mizisi falan filan da çıktı zaten bunun. Zaten bir kitap uyarlaması. Güzel yani. Bunu da kaçırma iki yüz liralık fiyattan. Seveceğinizi düşünüyorum. Bilmeyenleriniz varsa artık, e, Witcher'ı da. Bu da güzel bir oyun. iki yüz liralık fiyattan kaçmaz dediğim gibi. Bunu da bir göz önünde bulundurabilirsiniz. Bunu da alıp oynayabilirsiniz. Onun dışında keşfete tıklayalım tekrar. Diyeceğim çok fazla bir şey yok. Yani söyledik zaten, büyük oyunlarımız olsun, tavsiyelerimiz olsun. Dur bakayım bir Hades'in ilk oyunu indirimde mi? Hades indirimdeyse Hades'i bir al oyna. Değil. iki yüz otuz beş lira ama bilmiyorum, iki yüz otuz beş lira da vermek ister misiniz bu oyunu? Ama güzel bir yapımdır gerçekten. Dead Cells de keza aynı şekilde. Ona da bir bakalım. Yok, Dead Cells de indirime girmemiş. Ana oyun diyor lan otuz dokuz lira, ne alaka? otuz dokuz lira mı Dead Cells, Dead Cells şu an? Oha. Bunu kap direkt, indirim bekleme amına. otuz dokuz lira ne? Bunu al abi, indirme falan filan gerek yok. Dead Cells yani indie bir yapım seviyorsan böyle iki boyutlu eski tarz Dead Cells tam sana göre aradığın şey yani. Akar gider. Güzel bir otuz dokuz liradan bedava. Direkt bunu indirimsiz de alabilirsin. Güzel bir yapımdır. Evet. Diyeceklerim bu şekildeydi. Bu indirimler hakkında. Yani alınabilecek oyunları zaten söyledim abi. Zaten yüz- bu arada yüzde beş geri ödeme de yapıyor aldığınız oyunlarda Epic Games mega indiriminde. Onu da göz önünde bulundurup da güzel, e, oyunlar alabilirsiniz. Kendiniz de bakıp da beğendiğiniz oyun olursa alabilirsiniz. Ben tavsiye ettiğim oyunları söyledim. Alınabilecek, kaçmayacak şeylerden bahsetmeye çalıştım.
Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, video hakkında, oyun piyasası hakkında vesaire falan filan yorumlarınızı aşağıdan yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu da yayında bu arada üstüne konuştuk. Çektim videoyu. Yayınlara da gelmek için açıklama ve hakkında kısmından e, Twitch linkime ulaşabilirsiniz. Öyle. O zaman bir sonraki videolarda ve oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Bay bay.